Bugün Roblox'ta Squid Game oynayacağız. Squid Game oynayacağız. Bu oyunlara katılıp birinci olmaya çalışacağız. Şans eseri oyuna girdim ama biraz geç kaldım. Herkes gitti ve şu anda sadece ben, bu arkadaş ve yanında galiba 2-3 kişi daha var. Yani bayağı azız. Bilmiyorum. Büyük ihtimalle elindeyim. Cam oyunda ya da Mingle'da falan elendim.
Green light. Red light.
Oyuna girdim, 6 verdik. Biri muhafız oldu. Diğeri frontman oldu.
Green light.
Ben de 142 numarayım. Hasan.
Red light.
Bu oyun kolay ya.
Green light. Red light. Green light.
Evet arkadaşlar. Hepimiz geçtik şimdi. Squid Game bilmeyeniniz yoktur, o yüzden anlatmayacağım. Ya da ikinci sezonu izleyip bitirmiştim neyse. Bundan sonraki oyunların ne olduğuna bakmadım. Bir oyuncu elendi mi? Kim elendi? Bir oyuncu elenmiş ama hiç kimse elenmedi. Neyse biz onun böyle şey ben ikisi bastım galiba. Evet, ben ikisi basan tek kişiyim. İyi şanslar arkadaşlar. Burada evet, bu oyun oynamazdan önce videosunu çekmek için de bayağı bir insan vardı ama maalesef şanssız internet gitti. Güzel gidiyorduk. Gidiyordu ama umarım şeker kalıbı değildir. Bir dakika Pentagon. Evet, bir dakika Pentagon oynuyoruz da 1 2 3 zorlasak 3 kişi onu biz nasıl takı 4. O zaman bir oyuna es geçeriz gider. Herkes bir takıma girsin. Ama ben bir takıma girerim. 5 taştan başka da oyun almam. Oyunu bitiririm onun maksadları zekiyim ya. En kolay oyun 5 taş ama gerçek hayatta zor ama normal oyunda kolay bir. Adam gardiyanla Thanos dansı yapıyor. Evet, kaç kişi? 4 kişi mi? Aga ben de o zaman top bunu alayım, 5 taşım. 5. oyunu es geçeceğiz arkadaşlar. Şans getirdi. En uzun süreli zaten 5. oyun çünkü insanlar 5. oyun oynayamıyorlar neyse. Benim kardeşim oynayabiliyor, ben de oynayamıyorum. İlk oyun Dakş. Dakş oynayacağız. Dakş oynayacağız. Çevir. Ben Beşiktaş oynadım. Beşiktaş oynadım çünkü kendim o kadar zorlamak istemiyorum. Adam önümüzde dans ediyor. Yani Hayır ya, adam Beşiktaş iyi mi yoksa kötü mü? Gihun 456. Yes go. Yes, yes, let's go. Devam. Devam da 5. oyunu es geçeceğiz zaten. Bundan sonra Mingle'da bundan sonra inşallah birbirini öldürmememiz gerekiyor gece kavgası gibi. Çünkü Mingle geçeceğim. Burada Beşiktaş kolay. Sadece taşın tıklamam lazım. Bu kadar. Gerçek hayatta hiçbir zaman tamamını yapamadığım bir oyun. Yani nasıl yani kaybettiğim zaman baştan başlayıp yapamadığım bir oyun. Ama oyunda çok kolay, başka da nasıl koyabilirler ki? Topaçı sarmak niyeyse biraz uzun çekebilir. Topaçı sar, bol vaktimiz var. Bol bol. İyi vakitimiz var. İyi vakitimiz var. Sen topaçı biraz saracak mısın? Yani bakabiliyor musun? Adam topaçı sarmıyor. Ben her bu Pentagon'a girdiğimde topacı sarmıyorlar. Ondan sonra topacı bir anda sarıyorlar. Madem sarabiliyorum. Bunu atamazsa büyük bir sıkıntı. Evet, attık. 5. oyunda es geçeceğiz. Güzel. Keşke 6 kişi olsak da ben sadece bir kişi düştüm. Güzel olmaz mıydı neyse. Arkadaşlar böyle gidersek kaç, kaç bin dolar kazanacağız? Yani Squid Game'in sonunda ben her zaman toplam ödülüm 5 456 milyar won gideceğiz ama bu oyunda ben her zaman 550 bin olduğunu, yok kaçtı ya? 550 idi. 550 dolardı. Ben o ödülü de kazanamadım ama 550 dolar oluyor. Her zaman. Evet. Hiçbir oyuncu elenmedi. O yüzden kumbaraya 10 dolar da kattılar. Lan bunlar saf lan. O oylama var. Daireye bak. X'e bastık neyse. Umarım gece kavgası olmaz. Nefret ederim. <coughs> Tamam arkadaşlar. Mingle'a gidiyoruz. Umarım diğer öldü mü la? Gelmiyor. Neyse. Umarım Mingle'da böyle yani oyun der ki evet arkadaşım ne yaptı şimdi. Umarım Mingle'da oyundaki 1 2 4 falan der. 3 değil sonra 4 derse biteriz yani. Çünkü sonucuda zaten 4 kişi var. 5 nefret demem. Devam. Herkes buraya gelsin. Herkes aynı odaya toplanıyor. 3 derlerse en hızlı koşmamız gereken. Çok hızlı koşmamız gerekiyor. Yeri yok zaten. Aynen. 3 derse o kadar da problem değil ya. 3 derse 3 derse hepimiz koşacağız, odaya gireceğiz. Umarım bir şey diyor. Ölmek istemiyorum. 1 1 1 1. Ya bir en kolay yürüyerek bile bir kapı kazanabilirim yani. Tek sıkıntı şu kapının kapanması.
Kasa. K var. Arkadaşlar, o Mingle'da da kimse umarım eğlenmez. Eğlenirse sıkıntı olur. 3 kişiler ama dördüncü burayı. Tek problem şu. Bir cam gözlük yapımcısını taş kağıt makasla ölmemesi lazım. Bir taş kağıt makasla gözlük yapımcısıyla gelsin biraz sıkıntı. Çünkü taş kağıt makası genellikle iyiyim. Bundan sonra benim taş kağıt makas. Abi umarım iyi bir sayı gelir ya. İnanın. Bunun gerçek şarkısı daha iyiydi. Gerçek şarkı büyük ihtimalle niye de koymadılar. Ringa ringa ring. <clears throat> Ben bu aynen koş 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 koş. Yana gel, yana gelin, biri yana gelsin, biri yana gelsin. Çabuk. Kapat kapat kapat. Oh yes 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 yes. Birini arkaya attık. Kazandım. En korktuğum şey 3 kişi dediğinde odaya girememekti. Ona girmeyi baş. Açma açma. Aga öleceğiz, adam kapıyı açıp açıp duruyor ya. Adam tam gıcık. İyi, birinden kurtulduk da. Gözlük yapımcısı aile. Adam gitti, ne yaptı? Adam hayatta kaldı mı yoksa öldü mü? Ben onu anlamadım. Bu arada bilmiyorsunuz bu oyunda biz 3 kişi 4 derse ne yapacağız? <clears throat> 4 demez büyük ihtimalle. <clears throat> Ben bu Ciz'in 456'nın yanında duruyorum. Diğeri iş <clears throat> diğeri daha böyle havalarda duruyor. Ben bununla gideceğim. <clears throat> Odadan çıkmazlarsa çıkmasın. Ben ne yapayım? 3 deme ne olur. 1 1 arkadaşlar, bu oyunu da geçtik işte. Mingle kolaydı. Tamam, ben kapıyı kilitleyeyim bir dakika. Geliyor. Evet arkadaşlar, Mingle'da geçmeyi başladık. Umarım ben rakipsiz gelirim. Taş kağıt makas yani. Şu anda 3 kişi kalmış olmamız lazım. Evet, burada birkaç kişi daha var. Çünkü sonra bir... Umarım taş kağıt makasa tek kalırım. Gardiyanlar değil mi? Gardiyanlar da şu anda gardiyan olduğundan pişman oldu yani. Kimse ölmüyor ki. Kapıyı aç. Neyse. Evet arkadaşlar, artık dans edebiliyoruz. Taş kağıt makas geliyor. Umarım rakipsiz olur. O bir kişi ele geçirdiler. Oh, bir kişiden kurtulduk.
Aga bana 20 dolar yetmez ya. 20 dolar bana. Ben de onun Allah için %1 falan. O paramın %1'inden al. Ben de ondan fazla. Umarım gece kavgası galiba şeyde gelecek. Cam oyunundan sonra gelecek ya da önce. <clears throat> Taş kağıt makasa gidiyoruz. Ben sonuncu girişte arkadaşlar buldum. Ben oyuna sonuncu gireceğim. Böylece bana rakip vermez. Umarım. Önce girin. Umarım olur. Umarım rakip gelmez. Çünkü 3 kişi birine rakip gelmemesi lazım. Umarım miskette de öyle oluyordu. Ama umarım rakip bulamıyorum. Welcome to the taş kağıt makas -1. Evet, eski taş kağıt makas. Kim geldi? Ben de bu. Gözlük yapımcısı hala. O zaman kağıt ve taş. Kağıt ve taş olsun. Kağıt ve taş olsun. Şimdi ben taşı seçeceğim. Taşı kapat. Adam büyük ihtimalle umarım kaç. Evet. Yes. Umarım çarptan adama kötü bir şey çıkar. Çevir çevir çevir. Ne olur ölüm çıksın, ne olur uğraştırma beni. Hayır. Adam artıyormuş şimdi adamın ölüm şansı. Ben bu sefer kağıt kay makas seçeceğim. <clears throat> Benim şans niye böyle ya? Ben kağıdı seçeceğim çünkü arkadaşlar taş kağıtçı değilim. Evet yine yendim. Artır onu. Yes yes. Şimdi adam ölsün artık ne olur. Beni uğraştırma, öl. Ben o kadar şans. Taş makas seçeceğim. Taş makas. Aga ne olur iyi. Taş kağıt. Umarım adam makas seçer, o kadar gerizekalı olmaz herhalde. Evet, o adam o kadar gerizekalı değilmiş ya. Kağıt taş. Adam umarım seçmemiştir. Taş kağıt makas. Seç kağıdı. Şimdi ise makas. Bence çıkarttım. Ben bu kağıdı seçeceğim. Umarım taşı seçersin. Yes arkadaşlar, artık ölsün yani. Yarısı doldu çarkın kırmızıyla. Umarım ölürsün artık. Yes yes, öldü mü? Öldü. Sonunda. Sonunda. Arkadaşlar bu turda yendim yanımda. Yani hangi camın doğru olduğunu bilen adam var.
Yani cam oyunda geçeceğim. Umarım bu kez Squid Game'i kazanabilirim yani. Benim üzerimde niye numara yok? Ben bir şey seçmemiştim. Yani. İkimiz de gidelim mi? Abi yani bu kadar 80 lira kime yeter? 80 lira kime yeter Allah için yani. 80 lira kime yeter? Kime yeter? Bence daire aga. Ben her zaman iki seçerim ama artık bir geri dönüş yok yani. Çok ilerledik. Gece kavgası da olmayacak. Gece kavgası da kalamar oynayacağız. Kalamar değil. Kalamar da yenebilirim ya. Adamın yok, kalamar değil. Doğru ya, kalamar değil. Göz. Umarım yetişebilirim artık. Burada frontman hangi zaman doğru olup olmayacağını seçebiliyorum. Frontman olacak. Frontman eğer oyuncuysa seçebiliyorum. <coughs> Glass diyor. Yani ben bu adamı ezberlerim giderim. Bu oyunda geçerim rahatça. Bu adam nasıl bu kadar hayatta kalabildi yani? Diğer oyunları biliyorum da bu oyun Mingle'lı taş kağıt makası. Mingle'lı taş kağıt başlayın. Hangisini atlayacaksın? Sen bilirsin. Oğlum ne zor bir. Ne karmaşık zaten. Kesin. Sonra düz çıkacak. Evet, böyle seçmişler. Aga bu oyunu da geçtim. Kolaydı. Bir tur daha mı oynuyorsan ya? Bir tur daha oynarım. Tamam. Bir tur daha oynamak istiyorum. Oynarım. Bir oyuncu ele geçirildi. Ah. Hiç kimse ölemiyor. Bir oyuncu diyorlar. Ben o adamın kararına göre verdim. Adam da daire verdi. Ben de daireyi verdim. Beraberlik olmasın. Evet, gece kavgası geliyor. İyi izleyin, gece kavgası geliyor. Abi adam gidiyor. Adam çok zeki. Adam kaçtı. Aga ben burada kaldım. Adamın elenmesi falan lazım yani. Öyle bir şey yok yani. Adam kaçtı gitti. Ben ne yapayım? Adam elenmesi lazım. Acaba falan dalıp ağzını kırsam mı? Neyse. Aga, adam gitti yani. Adam tam kapı kapanacak. Aradan sıyrıldı. Ya çok az gitti.
Adamı şöyle yapınca görebiliyorum adam. Nereye gitmiş bilmiyorum ama galiba kalamara girmiş yönden. Bizi lobiye ışınlayacaklar galiba. Evet, lobiye ışınlayınca adamı kısa bir sürede oluyor. Adam çok zeki. Ben bunu yapacağım. Gece kavgasında hayatta kalamıyorum bazen. İşte benim işime yaramıyor. Gece kavgasında maalesef hayatta kalmak istiyorum. Kalamıyorum. Ne biçim bir insan. Şeyden çıkarıyorlar. Neyse. Adam daire işte, ben de ben. Oyuncular oyunları sürdürmek istiyorlar. Bu adam kalamar oynamış mıymış? Kesin. Kalamar vakti. Adamı şöyle durursam, şöyle ittirirsem kaybederim. Umarım kaybetmem bu kadar gelmişken. Umarım bu sefer gitmişken kaybetmem arkadaşlar. Adam burada dururken ittireceğim tam. İttirmemiz lazım. İttirmem lazım. Aga düş artık. Hayır ya arkadaşlar. Ben nasıl o kadar gittim? Evet, öldüm. Game'e de böyle katıldı. Bunu arkadaşlarla olanı gelir mi bilmem. Büyük ihtimalle gelir. İşte oyunu kaybettik. Ama bu oyunu kazanmaya çalışacağım. Kalamar da çok kötü ama. Ben niye para yok demedim. Gerçi para da yetmez ki bunun bunda, neyse. Sağlık olsun. O kadar gittik, eğlendim. Tamam. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Gelen Squid Game videosunda yapmam istediği şeyleri yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.